Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar.
Bugün sizlerle beraber annem bize
Bugün sizlerle yeni tağaçlar aldı.
onları size göstermek istedik.
Ama em, şey sadece ikimize bir ikimize de iki tane aldı ama bir tanesi farklı tağaçlardan, teki aynı.
Aynen. İlk önce aynıdan mı farklıdan mı? Aynıdan aynıdan. Aynı olandan başlayalım. Hangisi benim de unuttum ben. Neyse. Arkadaşlar böyle pamuklu çok güzel. Buraları da yumuşak ve kurdeleri çok güzel.
Benimkisi de böyle olan.
Taç.
Tam üstüme yakışmıyor.
Çünkü bir de saçlarım falan şey ya, bir de üstümde sünger var. Ona uygun bir şey falan giyseydim güzel olurdu. Tam yakış.
Ama biz hemen şimdi aldı annem. Marketten döndü ya da bir yerden işte. Bunlar aldığı anda bu videoyu çekmek istedik.
Aynen.
Yani hemen aldığı için.
Çok yumuşak. <laughs>
Ay çok beğendim ben de.
Neyse çıkartalım.
Ama bu benim kafamda kalsın.
Diğer taçları da göstereceğiz ya.
Evet.
Onları da kafamıza takalım.
Kırmızı olan benimkisiydi.
Pembe olan benimkisi. Arkadaşlar böyle buraları yine yumuşak. Burası kurdeleri. Böyle mini tacı. Benimkisinde böyle şu kenarında lol bebek var. Benimkisi pembeli. Donunkisi de böyle kırmızı.
Kırmızılı ve şurada da kafası olanlar bebek.
Benimkisinin ayakları yok. Elbisesi de var. Kafamı takayım. Ben bu tacı
Uy, çok iyi.
bana nasıl olacak acaba? Ama arkadaşlar ben normalden bu kıyafetleydim.
Çok güzel oldu. Ay ben de çok güzel oldum.
Arkadaşlar ikisi de bu kadar. Ama çok tatlılar. Yumuşacıklar.
Aa.
Yumuşacık.
Ay canım canım.
Ay topuzumu elliymiş. Arkadaşlar bir de bizim topuzlarımız var o yüzden. Benim hatta arkadaşlar arkada da bir canlı topuş.
Çok güzel ama çok beğendim, çok beğendim.
Bakın.
Çok beğendim, çok beğendim.
Arkadaşlar çok güzel. Ben yumuşak olan yumuşaklığını daha çok sevdim. Bunun da görüntü, diğer kısmında görüntüsünü daha çok beğendim.
Çok güzel.
Arkadaşlar siz de sizin de bu taçlar olsaydı yumuşacık olurdu.
Çok güzel bir de.
Şuralarda yumuşacık zaten, şurası da. Arkadaşlar zaten bu da onunla aynı olduğu için şurası yumuşak. Burası da yumuşacık. Burası zaten normal. Burasını yumuşak bir şeyle kaplamışlar. Orası da o yüzden yumuşak.
Arkadaşlar çok güzel ama. Diğer ikisi de güzel ya.
Zaten benim kafamda onu çok ben. Arkadaşlar biz çok beğendik yani. Umarım siz de bu taçları beğenmişsinizdir. Ben ikisini de çok beğendim. Çok tüylü, bir de ben tüylü olmasını beğendim. Aa. Ben diğer tacın üstüne taktım. İkili taç. Aha. Hmm. Bakın arkadaşlar size değişik bir şey göstereceğim. Aha. Aa.
Arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğiz.
Güzel.
Videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Um
Abone olmayı unutmayınız ve umarım bu taşları beğenmişsinizdir. Ve like atmayı unutmayınız.
unutmayınız. Bye bye.
Bye bye. <laughs>